Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz umarım yerindedir. Dostlar, Xiaomi telefonların iki büyük sorununu sizlere bu videoda göstereceğim. Bu iki problem nedir? Hemen sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Birincisi depolama sorunu, ikincisi de kablosuz arkadaşlar kulaklıklarda gecikme sorunu. Bu iki problemi yaşayan çok insan var. Hemen şimdi bunu çözüme kavuşturmak için gelin hep birlikte kolları sıvayalım ve sizlere anlatmaya çalışayım. Öncelikle birinci problemimizi çözelim. Yani kablosuz kulaklıklarda oyunlarda taktığınızda gecikme sorunu, sesin gecikmesi gibi problemler de diyebiliriz. Şimdi ayarlar bölümüne girelim. Ayarlar bölümüne girdikten sonra telefon hakkında kısmına giriyorsunuz. Burada Mi sürümü bizleri karşılayacak. Mi sürümüne 3 defa arka arkaya bastığınızda gerekli değil, zaten bir geliştiricisiniz uyarısını ekranda göreceksiniz. Hemen geriye doğru çıkacaksınız. Daha sonrasında yapmanız gereken işlemlerden bir tanesi ek ayarlara girmek olacak. İşletme modunun hemen altında geliştirici seçeneklerinin geldiğine hep birlikte göreceğiz. Sonrasında buraya tıklayıp giriyorsunuz. Ardından arkadaşlar Bluetooth'u buradan geliştirici seçeneklerin içerisinden bulmamız lazım. Hemen bakın burada yer alıyor. Şimdi burada Bluetooth'un sürümleri yer alıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Bu sizde 1.4 varsayılan olarak gelecektir. Bunu 1.6'ya çekiyorsunuz. Daha sonrasında Bluetooth Map sürümü diye burada bir seçeneğimiz var. Bu zaten en sondaki arkadaşlar. Bunu da 1.4'e seçiyorsunuz. Daha sonrasında en önemli kurallardan bir tanesi Bluetooth ses kodlayıcısını da hemen buradan tıklayıp arkadaşlar burada herhangi bir şekilde bir işlem yapmıyorsunuz. Ama şunu da söylemek istiyorum. Qualcomm ses, yani burada Qualcomm sesi seçtiğiniz andan itibaren rahat edersiniz. Yani daha tatlı bir şekilde seslerinizi alırsınız. Bluetooth ses örnek hızını arkadaşlar buradan değiştirebilirsiniz. Varsayılan olarak da kullanabilirsiniz. Ama bunu 96.0'a çekmenizde yarar var. Bunu da ayarlamasını yapıyoruz. Şimdi Bluetooth sesi örnek başına bit seçenekleri var arkadaşlar. Burada bunları 32 bite çekiyorsunuz. Bluetooth kanal seçeneklerine dokunmuyorsunuz. Bluetooth ses LDAC kodlayıcısını da arkadaşlar buradan 990 kısmına çekiyorsunuz. Yani en baştakini seçiyorsunuz. Son olarak da arkadaşlar yine farklı bir işlemde Bluetooth ses LHDC kodlayıcısını da arkadaşlarım bunu da hemen en önemli kısım gecikme ile alakalı olan bir durum. Düşük gecikme süresi için Optimize edildi seçeneğini de arkadaşlar buradan 256'ya veya işte bağlantı kalitesi için dengeli ve ses bağlantı seçenekleri de burada. Ses kalitesi için optimize edildi seçeneğini de 900'e çekebilirsiniz arkadaşlar. Burayı da 900'e aldıktan sonra kablosuz kulaklıklarınızda sorunsuz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci seçeneğimize gelelim. İkinci seçeneğimizde hemen rüzgar gülü olan fotoğraflarımızı seçiyoruz. Depolama problemi yaşıyorsanız. Sağ en üst köşede hemen şöyle bizim burada ufak bir profilimiz var. Buraya tıklıyorsunuz. Daha sonrasında yer aç seçeneklerine basıyorsunuz. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Cihazınızı kastıran, donmasına da sebebiyet veren oyunlarda performans da alamazsınız bunları yapmazsanız. Şimdi öncelikle cihazlarınızda senkronizasyon açıksa bu fotoğraflar senkronize ediliyor ve daha korumalı hale getiriliyor. Hemen şöyle masa üstüme döndüğüm zaman burada galeri bölümünde, yani telefonun galeri bölümündekileri buradaki rüzgar gülü senkronize ediyor arkadaşlar. Senkronize ettiği için galeri bölümündeki fotoğraf artışı haliyle sizleri rahatsız etmeye başlayacaktır. O yüzden yer açacaksınız. Peki bu öğeler zaten seçtiğiniz kalitede güvenle yedeklendi yazısını görmeniz lazım arkadaşlar. Bunu görmeden işlem yapmayınız. Bunlar yedeklendiğini varsayaraktan arkadaşlar 175'lik bir megabaytlık bir yer açın diyor burada. İzin ver diyorsunuz. Ve böyle bir tarama işlemi çıkartıyor. Tarama işlemini yaptıktan sonra yedeklemeniz bitmiş oluyor arkadaşlar ve yerinizi de açmış oluyorsunuz. Hemen şöyle dosya yöneticisine girerekten de sizlere şu şekilde kanıtlayabilirim. Burası fulldü. Videolarımdan bilen arkadaşlarımız varsa görmüşlerdir. 98-99'lardaydı. Şu an %68'lik bir alanım boşaldı dostlar. Xiaomi telefonlar hakkında arkadaşlar videolar çekmeye devam edeceğim. Desteklemek adına videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.